Yine İsra Suresi yüz on birinde zaten sonunda yer alan bir ifade olarak bizzat Rabbimizin emri ifadesi gereği Rabbimizi teşrik tekbirleriyle yüceltme, onun büyüklüğünü ifade etme ameliyesi gerçekleştiriyoruz. Tabi her zaman ifade ettiğimiz üzere Allah-u Teala'nın büyüklüğü salt minarelerden bir hoş seda olarak dile getirilmekle yetinilmemeli. Allah'ı tekbir etmek aslen onu hayatımızda tekbir etmektir. Onu hayatımızın tüm an ve alanlarında, çarşı pazarımızda, sokağımızda, eğitim kurumlarımızda, iktisadi kurumlarımızda, parlamentoda, kışlada her yerde tekbir etmektir. Yani onun üzerinde söz sahibi tanımamaktır. Ondan başka hükmüne boyun eğilecek, kendisine itaat edecek merci tanımamaktır. Onu tekbir etmek. Yoksa tekbiri salt dille ifade edilen minarelerden hoş bir seda olarak dile getirilen bir söz olarak algılarsak İslam'ı anlamamış oluruz. Hatta e, Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh'ın sahabeden biliyorsunuz önemli bir şahsiyet. Nifak ve münafık tanımı vardır. Kendisine sorarlar. Münafık kimdir diye. O da der ki söylediğiyle yaptığı birbirine muvafık olmayandır. Dilimizde Allah'ı tekbir edip hayatımızla, çarşı pazarımızla, sokağımızla ilahir Allah'ın büyüklüğünü inkar edersek, tağutları tekbir edersek, bunun İslami literatürdeki ıstılahtaki karşılığı nifaktır, münafıklıktır. Bunu da bilmek gerekir. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin, nahmeduhu ve nesteinuhu ve nestağfiruh ve neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Fe ya ibadallah ittekullah ve eti'uh. İnnallaha me'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dine indallahil İslam ila ahiril ayet. Rabbimiz Ali İmran suresi on dokuzuncu ayet-i kerimede mealen buyuruyor ki Allah nezdinde yegane din, yegane hak, hayat nizamı İslam'dır. Evet. Rabbimiz biz kulları için Maide yine üçüncü ayet-i kerimede bildirdiği üzere İslam'ı din olarak, hayat nizamı olarak seçmiş, onu kemale erdirmiş, onu bize bildirmiştir.
Ki ona ittiba edelim, dünya hayatımızı izzet ve saadet üzere yaşayalım onunla ve ahiretimizi de ahirimizi de cennet kılalım diye. Ve kebbirullâhe tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet, Ramazan ve bayram e, arasında aslında sembolik bir ilişki var. Rabbimizin bize öğretmiş olduğu sembolik bir ilişki var. O da nedir? Ömrünüz Ramazan olursa ahiriniz bayram olur. Yani ömrünüz Allah'a itaat üzere olursa, Allah'a ittiba üzere bir hayatınız olursa ahiriniz cennet olur mesajıdır aynı zamanda bayramlar. Ve bayramlar tabii ki bir hak ediştir. Tıpkı cennetin bir hak ediş olduğu gibi. Hani Türkçe'de bir deyim vardır. Tarlada izi olmayanın harmanda nasibi olmaz diye. Aslında bayramlar bize bu mesajı verir. Yani Ramazan'da Rabbinin bildirdiği üzere onun dur dediği yerde durarak, onun emri gereği o ayı taat ve ibadet üzere geçiren müminlere Rabbimiz bayramla sevinç günleri yaşatmaktadır. Bu dediğim gibi bizim için bir mesajdır. Hayatımızı Ramazan kılmak, ki güzel bir ifade vardır, Ramazanlaşmak diye. Ramazanlaşmak ve dolayısıyla onunla hem dünyayı aslında güzelleştirip dünyayı cennetin bir e, prototipi kılmak, hem de ahirimizde, ahiretimizde cennet nimetine nail olmak. Rabbimizin öğretisi budur. Bu gece Gazze'den bir arkadaş, Gazze'li bir arkadaş, Türkiye'de yaşayan Gazze'li bir arkadaşın bir paylaşımına denk geldim. Şunu ifade ediyordu. Bayram gecesinde Gazze ve paylaştığı görsel tahmin edebileceğiniz gibi yine bir katliam. Bayram gecesinde büyük bir katliam, yakınlarına ağlayan Gazze'liler. Bizler çocuklarımıza, belki yeğenlerimize vesaire bayramlık elbiseler alırken Gazze'li Müslümanlar çocuklarına kefen temin ediyorlardı. Etmekteler ve belli ki bundan sonra da edecekler. Gazze niçin vardır? Gazze niçin böyle sahipsizdir? Denize vuran bir balinanın bile sahibi varken Gazze niçin sahipsizdir? Çünkü Müslümanların devleti yoktur. Müslümanlar dünyadaki en büyük devletsiz topluluktur. Maalesef. Ve bunu biz Müslüman olarak ciddiyetle oturup Muhasebe etmek durumundayız. Niçin Müslümanların devleti yoktur? Müslümanların devleti olmaması işte maalesef izzeti olmaması demektir. Görüyoruz, yaşıyoruz. Hepimiz izzetsizliği yaşıyoruz. Bakmayın mutlu göründüğümüze, bakmayın ailelerimizle oturup sofralarda yemek yediğimize, bayram yaptığımıza. Hepimizin içi kan ağlıyor. Hepimiz o zillet, zilleti bizzat yaşıyoruz. Hissediyoruz, yaşıyoruz. Demek ki bizim bir devletimiz olması lazım. Bunu nasıl yapacağımızı oturup ciddiyetle düşünmemiz lazım. Bu e, devlet nimetine, ki devlet izzet demektir dediğim gibi, devletiniz varsa, gücünüz varsa izzetiniz vardır. Rabbimiz Hadid suresi yirmi beşinci ayet-i kerimede dinini, vahyini bize bildirdiğinden, onunla mizanı, ölçüyü bize bildir, indirdiğinden, bildirdiğinden bahsederken onlarla adaletin gerçekleştirilmesi için de demirden bahseder, kılıçtan, güçten bahseder aynı ayet-i kerime içerisinde. Gücü olmayan, kılıcı olmayan bir vahiy, bir hak ne yazık ki etkili olmamaktadır. O zaman yeryüzünde eşkıya işte bugün olduğu gibi hükümran olmaktadır maalesef. Şimdi öncelikle ayet-i kerimede okuduğumuz gibi Rabbimiz din olarak, hayat nizamı olarak bize İslam'ı seçmiştir. Kullarına, kullar için İslam'ı seçmiştir. İslam bir hayat nizamıdır, bir egemenlik öğretisidir. Yeryüzünde fitnenin ortadan kaldırılıp insan hevasına dayalı her türlü öğretinin, yönelimin ortadan kaldırılıp Allah'ın dini egemen olsun diye gönderilmiştir, bildirilmiştir Rabbimiz tarafından. Dolayısıyla İslam hiçbir batılın bünyesinde, onun kanatları altında, şemsiyesi altında var olmayı kabullenmez. O yüzden İslam la ile başlar. İslam bizatihi bir egemenlik öğretisidir ve yeryüzünde mutlak olarak egemenlik iddiasında bulunur. Diğer tüm egemenlikleri insan hevasına dayalı bir tuğyan olarak kabul eder. Onları ortadan kaldırmak ve ilahi kelimetullah, Allah'ın kelimesini yüceltmek ister. İslam'ın temel gayesi budur. Bakın bugün İslam bir paranteze, bir kıskaca alınmış durumdadır. Küresel anlamda da, yerel anlamda da. Ve biz Müslümanlar, sıradan halkı demiyorum, belli bir dava iddiası olan Müslümanlardan söz ediyorum. Biz Müslümanlar bile çoğunluğumuz itibariyle bu kıskacı aşacak bir bilince, bir duruşa maalesef sahip değiliz. Bizim algılarımızı da ne yazık ki Allah'ın kitabı, Resulullah Aleyhisselam'ın duruşu, tutumu, davası belirlemiyor.
Mevcut konjonktürel ideolojiler belirliyor. Alınan kıskaç nedir? İslam'ın ve Müslümanların alındığı, alınmak istendiği kıskaç şudur. Küresel anlamda İngiliz laikliği ile Fransız laikliği kıskacı ve Türkiye'deki bunun yansıması C H P ile, C H P zihniyetiyle temsil olunan Jakoben laiklik, Fransız laikliği, Demokrat Parti'den ANAP'a, A K P'ye yani konjonktür olarak temsil edilen Anglo-Sakson İngiliz laikliği kıskacıdır. Müslümanlara deniyor ki size iki tane seçenek. Ya buna razı olacaksınız ya buna razı olacaksınız. Yani Allah'ın dinine bakın sınırlar konuluyor. C H P laisizmi de Allah'ın dinine konulmuş bir sınırdır. Çizilmiş bir sınırdır. Müslümanlar için çizilmiş bir sınırdır. A K P laikliği de Müslümanlara ve İslam'a çizilmiş bir sınırdır. Aradaki tek fark şudur. Darlık ve genişlik farkıdır. Anglo-Sakson laiklik biraz daha alanı genişletir din için, dindarlar için, Müslümanlar için. Şimdi biz Müslümanlar olarak bu kıskaca, İslam'a çizilen bu batıl sınırlara tabi mi olacağız? Bize çizilen bir alanda tağutların belirlediği tırnak içinde bir İslam'ı yaşamaya razı mı olacağız? Yoksa Rabbimizin sınırlarını çizdiği, bize bildirdiği, hududullah olarak bize ifade ettiği, kendi sınırlarını belirlediği hak din İslam'a tabi olmak ve onu yeryüzünde egemen kılmak davasına, mücadelesine mi yöneleceğiz? yöneleceğiz? Seçimimiz budur. Şayet sağ ya da sol tağutların, batıl ideolojilerin çizdiği sınırlara tabi olursak, Allah'ın dinine çizdikleri sınırları meşru görürsek, bugün olduğu gibi zillet içinde yaşayıp dünyamızı da kaybederiz ve maalesef ahiretimizi de ziyan ederiz. O yüzden önce Müslümanlar olarak halimizi bir görmek, güncel olarak küfrün yöntemlerini, küfrün çeşitlerini tanımak durumundayız. Ki ona göre la diyelim. La demenin güncel karşılığını yerine getirelim. La demek salt la ilahe illallah dile getirmek değildir. Onun güncel olarak karşılık, karşılığını bilmektir öncelikle. Bilmeden bir şey yerine getiremezsiniz. Bugün son yirmi üç yılda, bakın son yirmi üç yılda İslami kesimlerden bahsediyorum. Kendisi İslam davasına nispeten kesimlerde çok büyük bir kesim ne yazık ki Anglo-Sakson laikliğe rıza göstermiştir. Teslim olmuştur.
Tağutların çizmiş olduğu sınırlarda bir İslam'ı yaşamaya rıza göstermiştir. Oysa bir Müslüman bırakın bu sınırlara, bu batıl sınırlara, mülhit sınırlara rıza göstermeyi, bu sınırlara değil mi itiraz etmek, onlara karşı mücadele vermekle, cehd etmekle, cihat etmekle mükelleftir. Bir kere buradan başlamak zorundayız ve Müslümanların devleti yok dedik ya, dolayısıyla izzetimiz yok. İşte devletimizi kurmak, yeryüzünde Allah'ın dinini hakim kılmak için buradan başlayıp çok ciddi kendimize hedefler koyarak çalışmakla mükellefiz. Değil mi ki, bakın bir Yahudi gazeteci, Theodor Herzl gazeteci, Macaristan vatandaşı bir Yahudi gazeteci bin sekiz yüz doksan altıda Yahudi Devleti diye bir kitap yazıyor. Bakın, Der Judenstaat diye bir kitap yazıyor. bin sekiz yüz doksan yedide İsviçre Basel'de Yahudi Siyonist kongreyi topluyor. Orada kararlar alınıyor. Önce kitapta bakın hedefi belirliyor. Yahudi devleti kurulması e, hedefi. Kongrede bu hedef ete kemiğe büründürülüyor ve elli bir yıl sonra da bu hedefe ulaşılıyor. Bu hedef gerçekleştiriliyor. Ve bugün biz Gazze'den bahsediyorsak, Gazze'de bir Müslüman halk aleni bir şekilde çağın firavunları, sırtlanları tarafından yok ediliyorsa, işte Yahudilerin, Siyonistlerin işlerini ciddiye alıp kendilerine hedefler belirleyip, belirleyip o hedefler doğrultusunda şaşmadan çalışmalarıdır. Yani yirmi sekiz Şubat'ta doğru durup A K P döneminde şaşmışsa Müslümanlar, burada ne vardır? Bir, hedefsizlik vardır. İki, istikametsizlik vardır. Müslüman batılın hiçbir rengine ve tonuna rıza gösteremez. Batılın sertine, sert rüzgarlarına karşı nasıl tevhidi bir duruşu varsa Müslümanın ılımlısına da karşı tevhidi duruş sergilemek zorundadır. Değilse küfrün değişen yöntemlerine karşı bizim istikametimiz değişecekse, bizim amaçlarımız, hedeflerimiz değişecekse o zaman biz İslam'ı ve İslam davasını anlayamamışız demektir. Dolayısıyla işte ayet-i kerimede Rabbimizin bildirdiği üzere Rabbimizin bizim için hayat nizamı, din olarak İslam'ı seçtiğini, bildirdiğini bilerek başka hiçbir dine, <coughs> hayat e, görüşüne, dünya görüşüne, ideolojiye, tağutların Allah'ın dini için çizdikleri o fasit dairelere, sınırlara asla rıza göstermeden Yalnızca Allah'ın dinine, onun egemenliğine rıza göstererek bu yolda kesin hedefler ortaya koyup çalışmakla mükellefiz. Aksi takdirde karınca gibi çalışıp sonra kışın rahat etmek yerine Ağustos böceği misalinde olduğu gibi çalışmazsak kış geldiğinde zillet içerisinde kalırız ve dediğim gibi zaten halimiz ortada olduğu gibi dünyada zillet, ahirette Rabbim korusun ziyanla muhatap oluruz. Ve kebbirullaha tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet, Resulullah Aleyhisselam biliyorsunuz En'am suresi yüz elli üçüncü ayetin tefsiri mahiyetinde bir gün eline bir çubuk alıyor, çizgiler çiziyor. Ayet-i kerimede biliyorsunuz Bismillah. İnne haza sıratı müstakima. Rabbimiz işte bu dosdoğru, Allah'ın dosdoğru yoludur diye ifade ediyor ve sonrasında batıl yollardan söz ediyor ve o yollardan uzak durup yalnız sırat-ı müstakime ittiba etmeyi bize bildiriyor. İşte Resulullah Aleyhisselam da diyor ki bu yol işte Allah'ın yoludur. Tektir o. Bunlar da diğer yollardır. Onlardan kaçınmamızı bize ifade ediyor. Bayramlarımızın gerçek bayram olması, yani başlarımızın dik, buruk, hüzünsüz bayramlar yaşamamız aslında bizim duruşumuza, önce duruşumuza sonra gayretimize bağlı. Yani tarlada izimiz olursa harmanda nasibimiz olacak. Gayret edersek, çalışırsak o zalimler, o mülhitler, müşrikler, kafirler batıl davaları için bakın oturuyorlar, kitap yazıp, kongreler düzenleyip, hedefler belirleyip, şaşmadan hedefleri istikametinde çalışıp bir devlete ulaşıyorlarsa imkansız denilebilecek bu tarihler itibariyle baktığımızda biz Müslümanların hak davada Rabbimizin yardımını celbederek dünyada bize izzet kazandıracak bir devlet kurmamız asla uzak bir hedef değildir. Bu bizim yeter ki istikamet ve istikrar üzere olmamıza bağlıdır. Rabbimizin yardımı geldiğinde de, Rabbimiz bize yardım ettiğinde de biliyorsunuz bizi mağlup edecek, bizi hedeflerimizden şaşırtacak hiçbir güç yoktur. Yani mesele bizlerde bitiyor, Müslümanlarda bitiyor. Rabbim bizlere istikamet bilinci nasip eylesin. Rabbim bizlere istikrarlı olmayı, hak davada hiçbir batılın hiçbir çeşidine, tonuna rıza göstermeyen, Rabbimizin çizmiş olduğu sırat-ı müstakim istikametinden şaşmayan, yeryüzünde var olan tüm tuğyan ideolojilerini ve egemenliklerini Tüm zulüm saraylarını ortadan kaldırıp kendi dinini, dininin merhametini, adaletini yeryüzüne egemen kılacak bir bilinç, bir gayret nasip eylesin. Yeryüzü bugün bir zulüm gezegeni, bu yeryüzünün bir adalet ve merhamet gezegeni olması mümkün. O da yalnızca İslam'la mümkündür. O da yalnızca biz Müslümanların duruşuyla ve gayretiyle mümkündür. Rabbim bizlere bu akibeti nasip eylesin. Ve kebbirhu tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amin. Allahümme hasibna hisaben yesira.